Herkese selam. Bugünkü fizik antrenmanımıza hoş geldiniz. Bugün iki aşamalı bir programımız var. Önce fizikte sıkça karıştırılan ama aslında mantığı çok basit olan güç kavramını masaya yatıracağız. Bütün formülleriyle, sınav taktikleriyle konuyu halledeceğiz. Sonrasında da vites yükseltip manyetizma üzerine beş soruluk süper bir testle bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hadi konuya en can alıcı noktadan girelim. Şu örneğe bir bakın. iki yüz kiloyu havada sabit tutan halterci. Evet, inanılmaz kuvvetli değil mi? Ama o halter hareket etmediği için fiziksel anlamda bir iş yapmış sayılmıyor. E, iş sıfırsa güç de sıfırdır. Ama yandaki sporcuya bakın, aynı ağırlığı bir saniyede hop diye yukarı kaldırıyor. İşte o hem iş yapıyor hem de bunu çok kısa sürede yapıyor. Fizikte güçlü olmak tam olarak bu demek. Yani mesele sadece işi yapmak değil, o işi ne kadar hızlı yaptığınızdır. İşte bugünkü yol haritamızda tam olarak bu. Önce güç kavramını tam olarak oturtacağız, sonra sınavda hayat kurtaran formüllere ve en sık düşülen o meşhur tuzaklara bakacağız. En sonda da manyetizma bilgimizi hızlı bir testle şöyle bir yoklayacağız. Ve ilk bölümümüzle başlıyoruz, güç. Bu bölümün sonunda bu kavramla ilgili aklınızda en ufak bir soru işareti bile kalmayacak. Unutmayın, bizim için anahtar kelime neydi? Hız. İşte işin bilimsel tanımı bu. Güç dediğimiz şey birim zamanda yapılan iştir. Yani bir işin ne kadar hızlı yaptığınızın ölçüsü. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz, bir ampul saniyede ne kadar enerji tüketiyor veya bir araba motoru saniyede ne kadar enerji üretiyor? İşte bunların hepsi güçtür. Bu Ali ve Veli hikayesi konuyu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, ikisi de onar tuğla taşıyor. Yani yaptıkları iş miktarı tamamen aynı. Ama Veli bu işi beş kat daha hızlı yapıyor. E bu ne demek? Veli'nin gücü Ali'nin gücünden tam beş kat daha fazla demek. Mantık işte bu kadar basit ve net. E, madem mantığını anladık, hadi gelin şimdi bunu biraz daha sayılara dökelim. Karşınızda bu konuyla ilgili tüm problemleri çözmenizi sağlayacak o sihirli anahtarlar, yani formüllerimiz. Ve işte karşınızda meşhur formülümüz P eşittir W bölü T. Yani güç, yapılan işin geçen zamana bölünmesiyle bulunuyor. Birimi de çok önemli, Joule bölü saniye. Ama fizikçiler buna daha havalı bir isim vermiş, Watt. Kısaca W harfiyle gösteriyoruz. Şimdi bu slayda çok dikkatli bakın çünkü burada sınavda size inanılmaz zaman kazandıracak bir taktik var. Temel formülümüz P eşittir W bölü T, değil mi? Peki biz iş yani W yerine ne yazabiliyorduk? Kuvvet çarpı yol yani F çarpı X. Bunu formülde yerine koyunca ne oluyor? P eşittir F çarpı X bölü T.
Şimdi şu x bölü t kısmına bakın. Yol bölü zaman. Bu size neyi hatırlatıyor? Elbette hızı. Ve işte sonuç. Karşımıza inanılmaz pratik bir formül çıkıyor. Güç eşittir kuvvet çarpı hız. Yani P eşittir F çarpı V. Özellikle sabit hızla giden araçların motor gücü sorularında bu formül resmen hayat kurtarır. Ve geldik en kritik bölüme, sınavlarda en çok kafa karıştıran, en dikkatli öğrencileri bile tuzağa düşürebilen o meşhur birim meselesi. Hazır olun, bu tuzağı sonsuza dek ortadan kaldırıyoruz. Şimdi dürüstçe bir düşünün. Evinize gelen elektrik faturasının üzerinde kocaman yazan o kilowatt, bu gücü mü ölçüyor yoksa o ay boyunca harcadığınız toplam enerjiyi mi? Cevabınız nedir? İşte cevap. Kilowatt kesinlikle ve kesinlikle bir enerji birimidir. Sakın ha karıştırmayın. İspatı da çok basit. Güç neydi? Enerji bölü zaman. Formülü şöyle bir düzenlersek, enerji eşittir güç çarpı zaman olur. E, kilowatt bir güç birimi, saatte bir zaman birimi. Bu ikisini çarptığımızda elde ettiğimiz şey tabii ki bir enerji birimi olmak zorunda. Bu tuzağa bir daha asla düşmek yok, anlaştık mı? Harika! Güç konusunun mantığını ve tuzaklarını artık biliyoruz. Şimdi vites değiştirelim ve fizikteki bir diğer önemli konu olan manyetizma alanında ne kadar sağlam olduğumuzu görelim. beş soruluk hızlı bir testle beyin egzersizi yapma zamanı. İlk sorumuz ekranda. Bir çubuk mıknatısı aldık ve tam ortasından ikiye kırdık. Sonuç ne olur? Şıkları dikkatlice okuyun ve cevabınızı bir düşünün. İsterseniz videoyu şimdi duraklatabilirsiniz. Doğru cevap C şıkkı. Ve işte size manyetizmanın altın kuralı. Ne yaparsanız yapın, bir mıknatısı atomlarına bile ayırsanız asla tek kutuplu bir mıknatıs elde edemezsiniz. Kırdığınız her bir parça anında kendi kuzey ve güney kutuplarını oluşturarak yeni ve daha küçük bir mıknatısa dönüşür. İkinci sorumuz manyetik alan çizgileri hakkında. Bu göremediğimiz ama var olan çizgiler hangi kurala göre hareket eder? Seçenekler birbirine çok benziyor, dikkatli olun. Doğru cevap yine C. Çoğu kişi bu çizgilerin mıknatısın dışında kuzeyden güneye gittiğini bilir. Ama kilit nokta şurası. Bu çizgiler kapalı döngülerdir. Asla bir yerde başlayıp başka bir yerde bitmezler. Döngüyü tamamlamak için mıknatısın içinden de güneyden kuzeye doğru yollarına devam ederler. Üçüncü soru elektromıknatıslarla ilgili. Bu bobinin çekim gücünü yani kuvvetini arttırmak istiyoruz. Seçeneklerden hangisi bu işe yaramaz? Doğru cevap D şıkkı. Akımı arttırmak, sarım sayısını arttırmak veya içine demir bir çubuk koymak, bunların hepsi mıknatısı kesinlikle güçlendirir. Ama akımın yönünü ters çevirmek sadece kutupların yerini değiştirir. Yani kuzey kutbu güney olur, güney kutbu kuzey. Çekim gücü yani şiddeti aynı kalır. Dördüncü soru. Üzerinde yaşadığımız o devasa mıknatıs yani dünya hakkında. Pusulalar ve dünyanın manyetik alanıyla ilgili hangi ifade yanlıştır? Bu soru biraz ters köşe olabilir, dikkatli düşünün.
Yanlış olan ifade B şıkkı. Bu gerçekten kafa karıştırıcı gelebilir. O yüzden şöyle düşünün. Zıt kutuplar birbirini çeker, değil mi? E pusulanızın kuzey olarak işaretlenmiş ucu aslında gezegenimizin devasa manyetik güney kutbuna doğru çekiliyor. Yani bizim coğrafi kuzey dediğimiz yer aslında manyetik olarak güneydir. Ve son sorumuz tam bir mantık sorusu. Mıknatıs altındaki demir çubuğu çekiyor ve ipte bir gerilme oluşuyor. Peki biz bu mıknatısı ters çevirip güney kutbunu aşağı getirirsek ipteki gerilme nasıl değişir? Doğru cevap B, değişmez. Buradaki kilit nokta şu, mıknatıslar sadece diğer mıknatısları iter. Ama demir, çivi, ataş gibi manyetik metalleri ise kutbu ne olursa olsun her zaman çekerler. Mıknatısın kuzey ucu da güney ucu da demiri aynı kuvvetle çeker. Bu yüzden mıknatısı ters çevirmek çekim kuvvetini değiştirmez ve ipteki gerilme de sabit kalır.
Ve işte bu kadar. Gerçekten harika bir iş çıkardınız. Hem fizikte temel bir kavram olan gücün inceliklerini öğrendik, hem de manyetizma konusundaki bilgimizi test ederek paslanmış olabilecek yerleri yeniden parlattık. Tebrikler!
Umarım bu kısa anlatım faydalı olmuştur. Tüm dersler ve bunun gibi entelektüel paylaşımlar için YouTube et Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.